Kayıt.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Erzurum Hasankale usulü lahmacun yapacağız. Öncelikle soğanımızdan başlayacağız. Soğanımızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, soğanımızı güzel bir şekilde doğradık. Şimdi bibere geçiyoruz arkadaşlar. Biberlerimizi böyle ortadan ikiye ayırarak daha kolay doğramamızı sağlar. Domatesimizi de arkadaşlar kabuğunu soyarsanız daha güzel olur. Yani ben kabuğunu soyarak tercih ediyorum. Şimdi kapya biberimize geçtik. Kapya biberimizi de böyle ince ince bir şekilde jülyen şeklinde doğrayıp daha sonradan böyle küçük küçük parçalar haline getireceğiz. Arkadaşlar bakın, şöyle bir şey var. Bazı arkadaşlarımız, bazı ustalarımız <coughs> bunu makinede çekiyorlar. Yani makinede çektiğiniz zaman değerli arkadaşlar lezzeti kalmaz, yani lezzeti gider. Hani derler ya el emeği göz nuru diye. Yani buna da biraz el emeği ve göz nuru katmak lazım. Evet arkadaşlar, şimdi kıymamızı katıyoruz. Bir güzel yoğurmamız lazım bunu. Şimdi arkadaşlar pul biberimizi katıyoruz. Tuzumuzu yani çok fazla değil, kararında açmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar merdane ile hamuru açarken önemli olan hamurumuzun her yerinin aynı seviyede olması. Yani bir tarafı kalın kalır, bir tarafı ince kalırsa yani lahmacunumuz güzel olmaz. Bir tarafı yanar, bir tarafı düzgün. Hamurumuzu alıyoruz arkadaşlar. Kıymamızı alıyoruz. Hamurumuzun üzerine kıymamızı seriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lahmacunumuzu alıyoruz bu şekilde. Ve tadına bakıyoruz. Gerçekten süper olmuş.